Merhaba, bugün sizlerle Malatya Arapgir yöresinin e, yöresel tatlı tarifini yapacağız. Hesirde tarifi. Dilerseniz başlayalım. Önce malzemelerimi sayayım size. bir çay bardağı mısır nişastası, buğday nişastası da olur. bir çay bardağı üzüm pekmezi, bir su bardağı su, iki yemek kaşığı tereyağı. Sadece bu kadar. Çok basit malzemelerimiz. Şimdi yapımına başlayalım. Önce nişastayı kabıma alıyorum. Pekmezi ilave ediyorum. Ve de bir bardak suyumu. Şimdi tüm malzemelerimi topaklanma olmayacak şekilde karıştıracağım. Birbirine yedireceğim. Siz dilerseniz bu tarifi şekerle de yapabilirsiniz. Ben yöresel tarif olduğu için birebir uygulamak istedim. Pekmezle yapıldığı için. İyice eziyorum. Tüm malzemelerim tam anlamıyla karıştı. Şimdi dilerseniz pişirme aşamasına geçelim. Şimdi hesirdemizi pişirmeye başlayalım. Ocağımın altını açıyorum. iki yemek kaşığı tereyağım var. Tavama ilave ediyorum. Bu tatlı sürekli karıştırılarak pişirilen bir tatlı. Yoksa topak topak olur tatlınız. Yağın içine ilave ettikten sonra ocağın altı da çok açık olmamalı. Malzemeyi tavaya ekleyince hemen ocağın altını kısacağız. Bu önemli bir püf noktası bu tatlı için. Onu yaparken atlamayın.
Evet, yağım eridi. Bakın köpürmeye de başladı. Hemen ilave ediyorum. Altını kısıyorum ve karıştırıyorum. Ocağım orta ateşte olacak. Ne çok e, harlı ne de çok kısık. Böyle hızlı hızlı karıştıra karıştıra tatlımız koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi hemen formu değişti. Görüntü olarak pestil gibi oldu. Malatya Arapgir yöresinin çok güzel bir tatlısı. Farklı bir lezzet. Denemenizi öneririm. Çok hafif daha ocağımın altını biraz daha açıyorum. Altını kıstıktan sonra da karıştırma işlemine hala devam ediyorum. Yoksa dibine tutar tatlınız. O yüzden karıştırma işlemini hiç bırakmıyoruz. Macun gibi oldu kıvamı. Evet, tatlımız tam istediğim kıvamda oldu. Ocağın altını kapatıyorum. Ee, yaklaşık beş dakika, maksimum altı yedi dakikada ocağa aldıktan sonra pişti. Pişme süresini bu şekilde ayarlayabilirsiniz ve kıvamı da yapışkan jöleden bir tık daha koyu. Şimdi servis etmeye geçelim. Evet, tatlımız hazır. Ben üzerini cevizle süsledim. Siz dilerseniz fındık da koyabilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.